Selamlar, ben Enfal Altar. Bu videoda longboard'a yeni başlayanlar için panomu da hazırladım, bir Longboard 101 serisi yapmaya karar verdim. Bu spora yeni başlayanlar çok geniş bir yelpazeye sahip olduğu için longboard kafalarında çok fazla soru oluyor ve bu soruların birçoğunun cevabını bulamıyorlar. Sizler bu videoda longboard'u A'dan Z'ye öğreneceksiniz. Aranızda belki beni tanımayanlarınız olabilir. Ben uzun süredir longboard sporuyla uğraşıyorum. 4 Mayıs 2017 yılında Türk Longboard Topluluğu'nun kuruluşunda yer aldım ve halen liderliğini yapıyorum Türk Longboard'un. Yine 2017 yılının Haziran ayında katıldığım bir yarışmada birinci oldum ve Amerikalı büyük bir longboard markasının Türkiye takımına bu sayede katılmış oldum. Aynı zamanda profesyonel sporculuğum da bu takıma katılarak başlamış oldu. Bu sporlarda hiçbir zaman amacım para kazanmak olmadı. Aksine ne kazandıysam 2, belki 3 katını bu sporlara yatırım olarak yaptım. Çünkü tek bir amacım var. O da longboard sporunu geliştirmek. Türkiye'de bu sporları daha iyi noktaya taşıyabilmek. Birçok etkinliğe katılmaya çalışıyorum. Türk Longboard olarak da festivallerde standlar açıyoruz. Hatta 1-2-3 Ekim'de Outdoor Store'un İstanbul Üsküdar'daki AVM etkinliğinde biz de varız. Aynı zamanda onu kaçıranlar olursa 8-9-10 Ekim'de de İstanbul Kalamış'ta Big Boys Festival'da olacağız. Sürekli İstanbul'da etkinlik yapıyoruz diye böyle tepkiler gelebiliyor. İzmir'deki arkadaşlarımıza da buradan duyuru olsun. 17 Ekim'de de Shake It Festival İzmir'de de stand açacağız. Elimden geldiğince longboard sporunu her şehirde anlatmaya çalışacağım. Longboard 101 serisi belli bir planda gidecek. O planın dışına çıkmak için de birkaç tane seri yaptık. Bu serilerden biri soru cevap. Anlamadığım bir yer var. Yorum kısmındaki soruyu daha sonra başka bir videoda cevaplayabilirim. O yüzden yorumlara çökün gençler. Diğer taraftan longboard nasıl kullanılır? Aslında ben böyle bir seri yapmıştım ama çok fazla detay vermemiştim. Şimdi daha detaylı bir seri yapacağım ve bu da yine Longboard 101 serisini destekleyecek. Son olarak da herkesin çok istediği longboard hareketleri nasıl yapılır? Bunun aslında ben bir 30-40 tane videosunu çekmiştim. Ama o zamanlar longboard'u kayabilsek de anlatımımız o kadar iyi değildi. Tam geliştirememiştim. Bazı videolarda böyle eksik anlattığımı düşündüğüm için ilk başta aslında o videoların beğenmeme butonuna kendim bastım yani. Böyle bir durumda baktım ki videoyu beğenmiyorsam sileyim daha iyi, yenisini çekerim. Öyle bir imkanım varken neden kullanmıyorum diye. O yüzden bu seriyi bütünüyle sildim. Sıfırdan yapıyorum. Yani 3 tane seri Longboard 101 serisine destek verecek. Bu seriyle birlikte longboard'u öğrenebileceksiniz. Oldu ki halen kafanda soru işaretleri var ve aradığını bulamıyor musun? O zaman Türk Longboard'un yeni bir projesini de yaptık sizler için. forum.turklongboard.org. Sadece burada longboard yok. Kaykay da var, paten de var, hatta fingerboard bile var. Bunlarla alakalı kendi yazılarınızı yazabileceksiniz. Türk Longboard son bir yıldır beklediğimizden çok daha iyi bir noktaya geldi. 10 ülkede varız Türk Longboard olarak. Her ülkede farklı alanlarda longboard sporuna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Burada sizlerin de emeği var. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu noktada biz iyiye gitmeye çalışırken yolumuza taş koymak isteyen insanlar da oldu.
Ama hiçbir zaman umursamadık. Sizlerin desteğiyle kimsenin taşına longboard tekerimiz takılmadı. Tabi burada biraz da bizim ekibin mottosu da bildiğiniz üzere longboard tekerinden korkanın tahtasını <laughs> kırayım mantığında olduğu için hani isteyen taşı koyabilir. Benim abone sayılarıyla çok büyük bir derdim yok. Tek bir hedefim var. Orada o da 100.000 abone olmak. Onun da nedeni YouTube 100.000 abonede plaket veriyor ya. Ne yapayım yani? 10.000 abonede verselerdi keşke de hedefimizi tamamlasaydık. Ama daha birinci basamağındayız. 1 milyon olsa ne olur? 2 milyon olsa ne olur? Olsa güzel olur da hani olmasa da olur. Çünkü böyle bir hayalimiz yoktu. Yani bu noktaya gelebileceğimizi gerçekten tahmin etmiyorduk. Ama bu hedefte ilerlemek de beni çok mutlu ediyor. Sizler de beni paylaşıyorsunuz. Görüyorum sosyal medyada, bakın Instagram hesabımı bırakıyorum. Bana buradan DM atabilirsiniz. Facebook'u, Twitter'ı o kadar aktif kullanmadığım için oradaki mesajları geç cevaplıyorum. Ama Instagram'a hızlı dönüş sağlarım. Böyle benim işte çekiliş yapalım, sizlere longboard hediye edeceğim gibi bir mottom hiçbir zaman olmadı. Yapmayacağım böyle çekilişler. Tek bir noktada çekiliş yaparım. O da markalarla işbirliği çatısı altında. Markaların dışında kendim şahsi olarak bir şeyleri yapmayı düşünmüyorum. Çevremizde doğruları duymaktan pek mutlu olmayan insanlar da var ama birazcık böyle bir şapkamızı önümüze koyup düşünsek mi? Yani çekiliş kampanyası yapsam saçma sapan kişiler kanalıma abone olacak. Herkes bir hesabından değil ki 10 tane hesabından bana abone olacak. Bunun bana bir katkısı yok ki. Boş beleş adamlar varsa da çıksın gitsin kardeşim. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Çık git kanalımdan yani. Abone de olma. Bak butondan girebiliyorsun, çıkabiliyorsun. Özet geçmek gerekirse bu seriyle sizler de longboard'u öğreneceksiniz. Kafanızda soru işaretleri olmasın. Ben her gün longboard'umun üzerinde bir gün Caddebostan'dayım, bir gün Harbiye'deyim, bir gün daha farklı bir yerde olabilirim. Sizleri de bekliyorum. Sosyal medyadan storyler atıyorum zaten. Nerede olduğumu da bildiriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Enfal Altar Ç. Yeni videolarda görüşmek üzere.